Alalım mı adamı şef?
Olmaz Memoli. Şimdilik uzaktan takip edeceğiz her şeyi. Kralın ona sipariş vermesini bekleyeceğiz. Yoksa hiçbir işimize yaramaz.
Anlıyorum şef.
Efendim. Efendim merkez. Ne? Yapma ya.
Ne oluyor Cem?
Florya civarında 25 yaşında bir kadın cesedi bulunmuş. Defalarca tecavüz etmişler kadına.
İt oğlu itler.
Ver ben konuşayım. Merkez cinayet masası ilgilensin olayla. Bize ait bir şey çıkarsa biz gireriz devreye o zaman, tamam mı? Ne?
Ne oldu şef? Ne oldu şef, söylesene.
Kızın eşkali. Zeynep'e benziyormuş.
Öldüm. Bittim ben. Öldüm bittim. Memoli.
Baba sen o olimpiyatlara katılsana. Baba nereye? Bas gaza, bas gaza hadi. Ay, çarpacak. Ay, ay çarpacak. Ah!
Allah aşkına.
Polis.
Hop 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 dur. O.
Dur, ne yapıyorsun? Buyurun komiserim.
Çok şükür Zeyno değilmiş baba ya.
Çok şükür mü? Çok şükür mü dedin sen Cem?
Yok baba, öyle demek istemedim. Sen kızı Zeyno zannediyordun ya.
Şu kızın bir yüzüne baksana Cem. Aç da bir daha bak istiyorsan. Daha 17 yaşında, belki o kadar bile değil. Nasıl bu kadar cani olabiliyorlar Cem? Nasıl bu kadar hayvan olabiliyorlar?
Yakalayacağız baba.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bunları da yakalayacağız.
Ya biz de çekelim, bir saniye.
Kıçlarına basarken tekmeyi bu soruyu suratlarına sorarız artık onların.
Ne olmuş, tecavüz mü? Ulan bu kaçıncı tecavüz ha? İyi iyi haber oluyor. Akşam haberlerini isteyeceğiz ona göre ha. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamam, kayıt o zaman, çek. Lan ne yapıyorsun sen?
Olay yerini çekiyorum abi.
Ya bırak olay yerini şimdi, çek. Bacaklarını çek. Eğil eğil. Çek. Ha bacağını çek. Ha çek çek, bacağını çek. Aradan çek. Biraz daha açabilseydik şunun bacağını. Harika bir görüntü. Çek hadi. Ne oluyor kardeşim? Ah, ah.
Memoli! Memoli!
Bir şeyim yok, iyiyim.
Ne yaptın sen?
Sen görmedin mi şef?
Ne oluyor ya? Ah!
Memoli! Cem! Çabuk buraya gelin!
Teşekkür ederim. Çok iyi poz veriyorsun.
Bırak ya, kafayı yemiş.
Memoli, nedir senin derdin ha? Derdin nedir senin ha? Gazeteci döven polis diye adımızı çıkarıp başımızı belaya sokmaksa amacın, ben meslek hayatım boyunca böyle bir şeye izin vermedim ve bundan sonra da vermem, anlıyor musun?
Ama bunlar gazeteci değil ki şef. Bunlar gazeteciliğin haysiyetini ayaklar altına alıyorlar.
Buna sen karar veremezsin Memoli. Buna sen karar veremezsin.
Buna ben karar veririm şef. Buna ben karar veririm.
Orada yerde gencecik bir kız yatarken ve her gün böyle hayatının baharında bir sürü genç kız gözü dönmüş bir sapığın kurbanı olurken eğer o kendini gazeteci zanneden herif haberi ölmüş bir kızın çıplak bacakları arasında arıyorsa buna ben karar veririm şef.
Ne?
Cesedin bir bacağı açıkta kalmıştı şef. Gazeteci de onu görüntülemeye çalışıyordu. Memoli de sinirlendi işte.
Aman Tanrım.
Sence o bugün öleceğini biliyor muydu şef? O kızcağız bugün öleceğini biliyor muydu? Son nefesini hayvan bile olamayacak kadar soysuz bir herifin parmakları arasında okşanırken vereceğini biliyor muydu şef? Bu çiçeği buldum elinde şef. Bu çiçeği sımsıkı tutuyordu. Belki sevgilisi vermişti bunu ona. Belki annesi için koparmıştı. Belki de tam koparırken buldu ölüm onu. Şimdi söylesene bana şef, şimdi söylesene. En azından bundan sonra biraz rahat kalmayı, bundan sonra masum kalmayı hak etmiyor mu bu kızcağız? Şef.
Gazeteciyiz biz ya. Görüntü almak, haber yapmak suç mu? Ayıp ya. Adamınızı şikayet edeceğim, haberiniz olsun. Ha!
Benim adım da başkomiser Kemal. Beni de yaz o listeye.
Beğendin mi ya?
Arkadaşlar lütfen yardımcı olalım.
Bütün ipuçlarını istiyorum.
Baş üstüne başkomiserim.
Arkadaşlar, bu tatsızlıktan dolayı özür dileriz. Yarın bütün bilgiler size fakslanacak.
Memoli, Cem, yakalayın şu canavarları.
Yakalayacağız şef. Kesin yakalayacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.